Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dostluk karşılaşmasıyla birlikteyiz. Yine kulübümüzle birlikte oynuyoruz. Şöyle kulübümüzü tanıtayım arkadaşlar. Kulübümüz Tahsinson TV. Sizler de katılabilirsiniz. Son kişiyi de yollayalım. Son kişiyi hemen yollayalım şöyle bir. Livanur güle güle. Evet arkadaşlar, şimdi size bir YouTube'da bir kanal tanıtacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte tanıtacağım kanal bu. Chu Jin Mobile arkadaşlar. O da kutu açılımı taktikleri ve kutu çıkarma ile ilgili, kutudan karakter çıkarma ile ilgili Brawl Stars'ta videolar çekiyor arkadaşlar. Güzel videoları var. Sizler de kanala abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Efsane taktiği tuttu diyor. Sıfır hesapta sanırım Amber çıkarmış. Şurada göründüğü kadarıyla. Hemen abonesini şöyle biraz arttıralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi videomuza tekrardan geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi beklemeye koyduk. Diğer arkadaşlarımızın hazır vermesini bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi hazır veriyoruz. Ara mağarasını oynayacağız. Shelly'yi aldım. Shelly iyi gider diye düşünüyorum. Piper diye bir arkadaşımız var. Onunla birlikte oynayacağım. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi bir kişi hazır dememiş. Onun da hazır olmasını bekleyelim. Evet. Hemen başladık. Şanslıyız. Abi tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma, herkes tek. Şöyle burada kimse var mı? Abi ben buradayım. Allah. Burada Tera da aslında iyi olur ya. Allah. Birisi daha çıktı. Korktuk. Tamam. Allah ya, herkes mi bana atlar ya? İnanılmaz, Mortis aldı. Bu arada çift hesaplaşma açacaktım. Tek hesaplaşmayı açmışız. Şöyle abi çift hesaplaşma açacağız. Çift hesaplaşma daha iyi oluyor. Emir'i izleyelim biraz. O Facia Sosi aldı. Sosi aldı Facia. Şuraya bakalım. Abi Edgar da iyi aslında bu bölümde ya. Mortis. Piper'la Facia yan yana geldiler. Abi inanılmaz. Piper aldı ama. Şöyle bir bakalım. Şuralardan kimler varmış bir bakalım. Emir. Emir ne yapıyor şu anda? Mortis 8 yüklü. Abi 8 yüklü Mortis'i yenmek imkansız gibi bir şey zaten. Hemen şöyle bir çift hesaplaşmayı seçelim. Dur. Ara mağarasında çift hesaplaşmayı seçelim. Şimdi çevrim dışı olan bir arkadaş varmış. Buradan hemen ben şeyi alalım. Mortis'le birlikte oynayalım şöyle bir. Ben buradan da Rosa iyi olabilir aslında. Rosa, aynen Rosa iyi olabilir ama hani Edgar. Edgar'ı bir alalım ya. Edgar, pardon, sen aldıysan o zaman ben Edgar'ı almayayım abi. Şimdi şöyle bir bakalım, kimi alalım, kimi alalım, kimi alalım. Tam Surge. Surge'ü aldım. Hemen şu arkadaşa atalım. Hemen hazırı verelim. Bakalım diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz çift hesaplaşmayla birlikte devam ediyor. Bakalım hemen şunu alalım abi. Mortis gel abi. Ben bu arada şeyi de bakmadım. Hangi yıldız gücünü seçtiğime de bakmadım hiç ya. Ben şuradaki birincisini ben bir alayım. Sen ona al, yardımcı ol. Adamsın Edgar. Mortis adamın ismi Mortis ama Edgar'mış. Şöyle bir alır mıyım? Tamam. Abi canım kalmadı. Canım kalmadı. Nereye gittik? Nereye ya? Bakalım kim? Şöyle bir izlemeye bakalım. Kimler neler yapıyormuş. Şurada Facia 7 yüklü bu arada. Oy, burada ne oluyor? Golem Kızıl Kral Taha ile birlikte. Oo, Golem'le birlikte Kral Taha, bakalım ne yapacaklar. Şu anda 1 vs 1 atıyorlar. Kim ne yapacakmış bakalım. Oo, Albay Raf var burada. Oo, güzel bir maç bekliyor bizi. Bakalım ne olacak. Golem Berkay ile birlikte oynuyor. Berkay JK ile birlikte. Şöyle. Abi çok iyi. Canlı yeniliyor. Bir taraftan da. Güzel. Çok güzel be. Abi Albay Raf'a bak. Albay Raf mı? Oo. Oo, yanarak gitti. Yanarak gitti. Yanarak gitti. İnanılmaz ya. Ben hemen Berkay'ı alayım. Berkay neredesin Berkay? Berkay'la birlikte. Ben burada kim alayım ya? Barley falan fistan var. Ben Edgar alayım ya. Edgar'ı deneyelim. Şöyle hazırımızı verelim. Şimdi beklemeye koyulalım. Evet, başladık yine, bakalım ne olacak. Şimdi şöyle bir gidelim. Berkay'la bir şuna basalım. Bir aksesuar basmayı çok unutuyorum. Şöyle bir abi burada bizi yiyecekler. Yiyecekler. Abi kaç kaç kaç. Hayır, yanlışlıkla adamın yanına uçtuk ya. Neyse, adamı yanlışlıkla öldürdüm ya. Faciayı da alalım. Tamam. Tamam, ben buradan şimdi şunu alırım ve kaçarım. Tamam, çok güzel.
Şöyle bir atladım. Tamam, bunu da aldım. Şuna basalım. Gel seni alalım Piper. Şöyle. Aa, çok güzel, çok güzel. Aa, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Şuna basalım. Bizim adamımızın gelmesi. Bekleyelim, Leon geldi. <laughs> Ya hayır ya. Adam varmış orada ya. Bakalım kim. Maç bitti sanırım. Golemi alayım ya. Golemle oynayalım şöyle bir. Ben burada Tera'yı alacağım. Bunu da Tera'yı alacağım. Tera ile bir de deneyelim. Son bir oyuna daha geçelim şimdi. Hazırımızı verdik. Son bir oyuna geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi son oyunumuzla birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Güzel aslında. Oo, şurada şey var, Mortis var. Abi burada ne oluyor? Abi Emir. Emir ne yapıyorsun kanka? Şöyle bir bakalım. Facia var şurada. Oo, burada iyi fight dönüyor. Şöyle ben biraz zorladım ama şurada Sosi var. Hadi. Oo, bizi zayıflattı. Ama bize engel olamayacak tabii ki de facia. Sosi. Oo. Şöyle bir alır mıyız onu? İşte böyle alırız. Adamsın. Şöyle bir hareketimizi de yapalım. Şöyle bir. Şunu alalım ya. Mortis. Şöyle bir gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya gel ya. Aa, kaç. Şöyle bir aldım bunu da. Tamam, çok güzel gidiyoruz. Şu tarafa doğru. Oo hayır, kaç kaç kaç. Abi Berkay'a bak, 5 yükü var onda. Şöyle bir. Bura bizim yerimiz. Abi şurada ne yapıyorlar burada ya? Abi burada ne yapıyorsunuz ya? Şöyle bir seni alalım. Tamam. 6 yükümüz olsun. 4 tane takım var. Piper.
Şöyle bir alır mıyım? Hadi be. Kötü oldu ya. Bizim adam orada kısıktırdı. 8 yüklü ama bakalım belki alabilir. Şöyle bir abi hayır hayır hayır. Hayır ya. Ama orada gitti herhalde. Oo, maç bayağı çekişmeliydi. Alan kalmadı alan. Şöyle izleyemiyoruz da. Maç bitti sanırım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.